Biz bahçe bitkileri alanında Ar-Ge çalışmaları yapan bir kuruluşuz ve ağırlıklı olarak da turunçgillerde erkencilik, geççilik, çekirdeksizlik, meyve et rengi gibi özellikleri ön plana alarak Ar-Ge çalışmaları yapmaktayız. Ülkemizin yaklaşık olarak 1 milyon 300 bin ton civarında portakal üretimi var. Hatay, Adana, Mersin, Osmaniye ve Kahramanmaraş'ın içerisinde yer aldığı Doğu Akdeniz bölgesinde 650 bin ton civarında üretim yapılmakta. Bizim genel olarak yerli çeşitlerimiz olduğu gibi yurt dışından getirtilmiş olan, geçmiş yıllarda getirtilmiş olan çeşitlerle de üretim yapılmakta. Ağırlıklı üretim sofralık olarak, sofralık portakal çeşitleriyle üretim yapılmakta ve bölge genelinde yaklaşık 10-11 tane civarında çeşitle üretim yapılmakta. Aralık ayının başında portakal hasatı başlamakta ve Mayıs ayının ortalarına kadar devam etmekte. Bizim de genel olarak 200 dekar civarında bir portakal bahçemiz var. Burada 8 çeşit üretimi yapıyoruz. Aralık ayında hasatlarımıza başlıyoruz. Mayıs ayının ortasına kadar geçici portakal Valencia ile hasadımız devam etmekte. Ülkemizde üretilen portakalların yaklaşık %20'si ihracata gitmekte. Geri kalanı da iç piyasada tüketilmekte. Özellikle kış aylarında malumunuz olduğu üzere C vitamini gereksinimi çok fazla olduğu için turunçgiller de C vitamini açısından en yüksek içeriğe sahip meyveler olduğundan iç piyasada zevkle tüketilmekte. Rekolte, evet, bu sene rekoltemiz yüksek. Diğer turunçgil ürünlerinde olduğu gibi portakalda da rekoltemiz yüksek.